Trabzon'un Araklı ilçesine bağlı Yiğitözü mahallesinde gece saatlerinde bir evde çıkan yangında altı kişilik aile ölümden döndü. Kısa sürede büyüyen yangını söndürmek için seferber olan vatandaşların o anki çabaları cep telefonu ile görüntülenirken, yangın sonucu bir kişi dumandan etkilenerek hastanede tedavi gördü. Kendileri son anda dışarı atan aile yangının şokunu yaşarken yangın, itfaiyenin çalışması sonucu güçlükle kontrol altına alınabildi. Yangın sonucu ev kullanılamaz hale gelirken, kaymakamlık ve belediye tarafından aileye gerekli yardımın yapılacağı belirtildi. Yangının önceki gece saat sıfır iki sıralarında meydana geldiğini ve son anda fark ederek evdekileri uyardığını belirten Musa Cevahir her şeyin bir anda olup bittiğini, yangını söndürmek için çok uğraştıklarını ifade etti.
Benim odamda başlamıştı yani tam olarak. Ben bir ses olarak uyandım tam olarak. Ee, yeni uy- yeni uyumuştuk zaten tam e, iki civarları falan da o civarlarda herhalde. Ben de yeni çok da tam herhalde uykuya dalmamıştık artık. Ondan dolayı mı uyandım bilmiyorum ama öyle bir havaya fırladım bir sesle. Böyle bir sağımda bir sıcaklık hissettim böyle. Bayağı bir gözler, gözlerim de yanıyordu böyle açtığımda. Böyle içeriden bir şeyle anlayamadım tam ne olduğunu. Böyle baktım öteye beriye derken biraz fark ettim duman falan. Kendimi dışarı attım öyle.
Kaymakam Bey'le, belediye başkanıyla irtibat kurduk. Allah razı olsun kaymakamımız, belediye başkanımız gerçekten çok ilgilendi, alaka gösterdiler. Her konuda yardımcı oluyorlar. Biz de muhtar olarak bunların yanındayız zaten.